Pro BİLGİNLER kanalımıza merhaba. Ben Gökhan. Bu Ahmet. Bugün sizlerle nasıl ıslık çalınır detaylı arkadaşlar. Altı çizerek söyleyeyim detaylı. Şöyle. Böyle. Çok akıllısın değil mi Ahmet? Çok güzel çaldın. Böyle yapacağız arkadaşlar. Ee, evet. Böyle bir beraber Ahmet'le gibi çalmaya çalışacağız. Değil mi Ahmet? Beraber ıslık çalacağız değil mi? Değil mi? Evet, Ahmet beceremiyor ama <laughs> tabii ki de ben beceriyorum. İşte başlayacağız arkadaşlar. Ben ilk önce size nasıl çaldığını göstereyim. Böyle. Detaylı olarak size göstereceğim arkadaşlar. Detaylar şudur. İlk önce avuç içimiz bize baksın arkadaşlar. Bizim yüzümüze doğru şöyle. Sonra bu e, orta parmağımızı ve işaret parmağımızı iki birleştirerek böyle yapacağız arkadaşlar. Sonra bunları A olacak şekilde birleştiriyorsunuz. Eller böyle olacak arkadaşlar. Sıra ağza gelelim. Ağzımızda ilk önce dudaklarımızın ıslak olması lazım. Şöyle bir ıslatalım. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra dudağınız e, böyle e, daha hızlı böyle çalsın diye yapıyoruz arkadaşlar bunu. Sonra dilimizi şöyle ikiye büküp alttan ve üstten bastırıyoruz arkadaşlar şöyle. Sonra iki parmağımızı dilimizle e, vererek şöyle ittireceğiz arkaya doğru. Sonra da geriye tek kalan şey üflemek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlar. Bunun küçük bir detayı var arkadaşlar. E, parmak e, şöyle e, dişlerimiz. Ben dişimin üstüne koyuyorum. Bazıları Bazıları böyle çalıyor ama ben böyle çalamıyorum. Ben dişimin üstüne. Ben böyle çalıyorum arkadaşlar. Evet. İkinci detay arkadaşlar. Şöyle çalmak ama ben bunu beceremiyorum. Çünkü daha bugün ben iki aydır uğraşıyorum arkadaşlar. İzleye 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 ve en sonunda öğrendim. Bugün şansa oyun oynuyorduk Muhammed'le, yani video çektik, atıyorum Skywars attım. Bir baktım bir çalmayı denedim, çaldı arkadaşlar şöyle. Ben böyle çalamıyorum arkadaşlar ama çalabilenler varsa yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Çalamayanlar için de ben gösterdim. Bugün aa, bu arada detay olarak böyle çalabilmelere gerekiyor arkadaşlar. Böyle çalabilmeleri için. Önce bunu öğrensinler ki sonra böyle çalsınlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve bye bye.